Selamlar çok sevgili YouTube. Bugün sizlerle beraber Plague Inc oynayacağız ve dünyayı bizim virüsümüzle ele geçirmeye çalışacağız. Hadi oyuna geçelim. Bugünkü virüsümüzün ismi osuruk molekülü. O osurduğunuz zaman çıkan o moleküllerin birbirine yapışmasıyla buluşan bir hastalık <laughs> yapacağız. <laughs> Tamam. Biliyoruz. Ee, şimdi Grönland'e gidebilecek bir yer lazım. Normalde Türkiye'den falan başlatıyorum ben ama biraz daha hızlı olması açısından Kanada'da falan mı başlasak ki? Kanada'dan Grönland'e gidebilir ya da Amerika'dan başlayalım. Amerika'dan Grönland'e falan gidebiliriz. Mantıklı. Şimdi e, haberleri şu sağ üstte şu an sadece tarih var. O yüzden onu şey yapmayacağım. Zamanı hızlandırıyorum sadece. Ki puanımız artsın. D N A puanı rastgele ortaya çıkan D N A bu tamamdır. Aha şurada yayılıyor. Osuruk bakterimiz yayılıyor. Millet osurmaya başladı. Millet osuruyor. Millet birbirini osurarak yayıyor. beş tane hastalıklımız var Amerika'da. Yeah. Çok da bir önemi yok. Osurun. Ha, dur şuradan hemen. Biz bir yayılmamıza havadan mı karadan mı versek ki? Kuşlarla mı versek, sudan mı versek? Bir havadan geliştirelim. Havadan gelsin. Sonra kuşa falan gideriz. Sineğe gideriz, böceğe gideriz, suya gideriz. Bir havadan yayılsın şu an. Bu arada ben ilk defa bunu oynuyormuşum. Ben aldım oyunu da bilgisayardan hiç oynamamışım oyunu. Telefondan çok oynadıydım. Hiçbir şey, hiçbir özelliğimiz yok. Açılır. Normal zorlukta oynuyoruz. Bakalım. Osuruğumuz ne kadar ilerleyebilecek? Space yapınca oyun duruyor. Tamamdır. Sıkıntı yok. İşte bu. <laughs> Herkes bir gün osuracak. Herkes. İşte o zaman anlayacaksınız. Kuşlara verelim. Olmadı. Ondan sonra da suya verelim. <laughs> Şu an iki bin yirmi altıdayız. Şubat iki bin yirmi altı. Tak. Bulantı belirtisi mutasyona uğradı. Şimdiki. Ee, normalde şey yapa-, yapanlar da var. Hani bu belirtileri hiç ellemeden şey yapanlar da var. Ama bu sefer hastalık dünya çapında belir-, belirleniyor. Biz belirlenmemesi için geliyoruz ve diyoruz ki belirtilerden mesela bulantı. Bulantıyı düşürüyoruz. Düşürdüğümüz zaman bize puan veriyor. Ama bulantı düşmüş oluyor. Sonradan bu puanları birazcık elde etmesi zor ama yapacak bir şey yok. Biz çaktırmadan bu hastalığı ilerleteceğiz. Çünkü daha on kişi hastalanabilir. Konuşamıyorum. on kişi hastalandı. Amerika'da ne oldu lan? A B D enfeksiyonunu yavaşlatan bir ilaç buldu.
Ha, o zaman şöyle yapacağız. Bunu buldularsa biz yayılmadan ilaca vereceğiz. İlaç yok lan burada değil, dur. Şuradan ilaç şeyine vereceğiz. İlaç direncine vereceğiz. İlaç direncimiz başlangıçta olsun. Yayılmadan e, suya mı versek, böceklere mi versek? Amerika kemirgen problemi yaşıyor muydu ya? Osuruk, osuruk molekülü yayılmaya başlıyor. Osuruk molekülü kişiden kişiye A B D içinde yayılıyor ve büyüyerek katlanacak. Salgın dolaylı bir geliştirerek kontrol edilecek. Sessiz sakin, herkes osuruyor. otuz dört kişi osurdu. otuz sekiz, kırk, kırk dört. Woohoo! Şu an kanalımın abone sayısı. Lütfen abone olun. <laughs> Bak, abone sayımı geçti, evet. Ya herkes osuracak bir gün. Herkes, evet. Ya üstüne tıklayarak daha fazla şey e, bilgi edinebilirsin diyor. Yüzlerce kişiye bulaştı biliyorum. Herkes osuruyor. Günün sonunda herkes osuracak. <laughs> Evet. Yavaş yavaş gelin bakalım. Soğuk direnci falan bir şeyler dediğine göre biz bir de soğuk direncine verelim sekiz olduğumuzda. E, hayır. Herhangi bir belirtin olamaz. Düşürüyoruz hemen. Çünkü fark edilmek istemiyorum. Daha yayılamadık adam gibi. Herkes birbirinin yüzünü osuruyor. Herkes birbirinin osuruk molekülünü içine çekiyor. Çok hızlı artmaya başladık. İşte bu. İşte bu. <laughs> Soğuk direncimizi kıralım bakalım. Soğuk direncimiz olmasın. Binlerce kişiye ulaştı. Evet, işte istediğimiz bu. Farklı ülkelere de gideceğiz. Her yere osuruğumuzu bulaştıracağız. <laughs> Kanada için, Kanada'ya da yayıldık. Onlar da osuruyor artık. Ya siz pembe götlü olursunuz ha? Hayır, hayır. Artık değilsiniz. Artık siz de osuruyorsunuz. Dünyada yüz bin kişi de. Uhu. İşte bu, işte bu. Yavaş yavaş elimin altına alıyorum hepinizi. Yayılma bir şey yok. Oha, daha fazla ülkeye bulaşıyoruz. <laughs> Şurada zaten şeyler vardı değil mi? Evet. İngiltere'de varız, Kanada'da varız, Meksika'da varız, Amerika'da varız. İşte bu. Sinek veya böcek olabilir. Ee, hayvancılıktan yapsak mı ki?
Kemirgen mi yapsak? Ne yapsak? Ya da havayı ikilesek mi? Havayı ikileyebiliriz ya. on yedi puanımız olursa havayı ikileyebiliriz. Yayılmayı iyice hızlandırabiliriz. Tak tak oğlum, her yerdeyiz ya. Her yerdeyiz. Havadan. Zaten şöyle ki osuruk bildiğiniz üzere havadan yayılır. O yüzden en güçlü yanımız hava olacak. Herkes birbirinin osurunu koklayacak. <laughs> on yedi puan. Veremden daha bulaşıcı. Biliyoruz ya, yapıyoruz bu işleri. on yedi. Dünya menüsü yararlı veriler içerebilir. Bana ne? Grönland'e gitsek mükemmel olacak. Oha oha oha, ne oluyor? Bir anda patlama yaşadık. Havadan gideceğiz. Bir de sıcaklığa verirsek Afrika bölgesinde de daha hızlı yayılabiliriz. Rusya'ya gitti değil mi zaten? Rusya'ya gitti. Soğuk şeyimiz var. Uf, Amerika'da herkes osuruyor. H I V'den daha bulaşıcı. Çünkü biz osurarak şey yapıyoruz, yayılıyoruz. Aa, kuş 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 kuş. Kuş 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 kuş. Kuşu iki yapmak için yirmi iki lazım. yirmi iki olursa veririz. Kuş göçü var. Bunlar özel etkinlikler. Kuşlara osuruk molekülümüzü yapıştırıp sağa sola sıçramasına neden oluyoruz. Çünkü niye olmasın? Bu dünya böyle bir yer. yirmi iki. yirmi iki oldu. Kuşumuza verdik. Aşırı kuş göçü. Oo, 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 oo. Oh, oh, dünyanın her yerindeyiz. Biz Türkiye'ye bulaştık mı? Türkiye'de daha kimse osurmadı ha. İşte bu adamım. Türkiye dayan... Aa, lan tam bunu de demez birisi osurmaya başladı ya. <laughs> İşte bu. Hepinizin sonu böyle olacak. Bulantı hayır. Şu an değil, daha değil. Dünyaya yayıldıktan sonra e, suya verelim. Sonra bunun ikisini birleştirip üf yirmi iki puana mahvedeceğiz. Şeyi aldık değil mi biz? Okey. Hiçbir belirtimiz yok. Mükemmel. Oh. Biz şu an safe oynuyoruz. Hani normalde biraz daha çetrefilli olabilir ama şeyimiz yok. Oo oğlum, bir anda herkes osurmaya sıçmaya başladı lan. Oo. Grönland'e gidemedik ama daha. O biraz üzücü. Grönland'e gittik. Rusya'da herkes osuruyor. Türkiye'de yavaş yavaş osurmaya başlıyorlar. <laughs> Oha doksan olmuş. Şimdi şuradan bir gene biz bir belirtilerden şunu bir düşüreceğiz. Ve yayılmadan şunu açacağım. Sonra şu fareyi açsam, şunu açsam, bunu açsam bu yoktu. Yeteneklerde verebildiğimiz bir şey var mı? İlaç direnci var. Şunu verelim. Sonra ilaç ikiyi veririz. Bakteriyel direnç. Bilemiyorum, bakalım. Herhangi bir sıkıntımız yok. Tüm dünyaya yayılacağız. Her şey bizden sorulacak. Oğlum elli üç puan ne ara olduk? Nasıl olduk? Her zaman geçtikçe geliyor. Bulantı gider misin tatlım bebeğim benim? Git bakalım sen. Ee, yirmi iki versek. Sonra şuna versek. üç var, tamam. Bulantı gitti. A. Öksürüğü. Ha, puanımız olmadığı için veremiyoruz. Okey. Yavaş yavaş babacığın kucağına gelin. Soğuk direncine verdik mi biz? İlacın dirençlerini arttırmak da gerekiyor. Evet. Hayır, dünyanın her yerine. Şimdi şöyle mesela son anda yayılmalar başlayınca şey de olabiliyor şimdi. Ee, nasıl diyeyim? Mesela şurada herkese bulaşmadı ya, ya da dünyada herkese bulaşmadı ya. Ee, lan bir anda bir ölümcül yapıyorsun. Manyak şeyler oluyor ama herkese bulaşmadığı için de bu sefer ölmüyorlar da ve birkaç kişi hayatta kalabiliyor bunun yüzünden. Başlatın lan, isiliktir, şudur budur, sanki çok az kişi kaldı gibi zaten. otuz bir, otuz biri çok şey. Sağlıklı, onlar da birazdan zor tüngen. Bilerek onu ellemedim. Bizim hastalığımızı konuşuyor. Az osursaydınız. Aha, gizemli salgın gerçek. Dünyada hiç sağlıklı insan kalmadı. Peki tatlışlarım, bilin bakalım ne oldu? E, apseler mi versek? Ne yapsak? Bu neydi? Uykusuzluk. Delirsin millet. Her şeyi veriyoruz şuradan. İltihap, bedensel. Bulantıdan falan gidebiliriz. Öksürükten gidebiliriz. Çok iyi. Şu an tek yapabileceğimiz şey, yeni hastalık yayılıyor mu? <laughs> Kapatsın. Tatlışlarım, kapatın. Her yeri kapatın. Oh, mutasyona da uğrasın.
Norveç'te öldürmeye başladık. Öldürmeye başladık. Oha oha oha. Hey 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 brother. Durun durun. Eee şu. Eee korkunç şarkı çalmaya başladı. Şey. Puan gelecek mi bana? Puan gelirse çok mutlu olurum. Oğlum. Yayılmaları mı düşürsek? iki iki ama o da bir şey vermiyor ki. Neye verebileceğiz ki? Şuradan gelip şu yirmi altı istiyor. yirmi altı imkanı yok ki ya. İlaca verebiliriz. Bilmiyorum. İlaç için de veremiyoruz ki. Hayır. Ne yapacağız? Nöbetler oldu. Oğlum yüzde yetmiş. Hayır. Osuruk başarısız olamaz. Osuruk başarısız olamaz. Osuruk barışı barışsız. Başarısız olamaz. yirmi sekiz istiyormuş. Hiçbir şey yapamıyorum. Şunu alabiliyor muyum? Alabiliyorum. Anemi yapayım, ne yapayım? Hmm. Osuruk kendine gel. Öldür. Öldürmüyor. Bu kadar hızlı niye yayıldık? Ne oldu lan? Biraz daha mı bekleseydik acaba? Hayır. Hayır. Osuruğumuz başarılı olamadı. Hayır ya. Tekrar deniyorum lan. Bu, bu video böyle olmaz. Böyle bitemez. O zaman kuru bokun lanetiyle geliyorum be. Size ultimi açıyorum ulan. Kuru bokun laneti nereden başlayalım? Amerika'dan başlayalım gene biz. Yayılalım iyice. Ee, havaya versek yeter gibi. Hızlandıralım. Biliyorum tatlım, biliyorum. Ben nasıl başarısız oldum. Hı?
Götünüzde bir boklar kurusun da sizi göreceğim ben ha. Ya. Belirtilerde bir şey yok. Yayılma vereceğiz. Ver yayılmayı ver. Havadan gideceğiz ilk. Sizin ben bir götünüzü bir böyle bir beton gibi keseyim de görün siz ne olduğunu. Göreceksiniz. İntikamımı çok kötü alacağım. Suya veririz. Kuşlara veririz belki. Kuş etkinliği oluyor. Kuşlara verebiliriz. on üç D N A istiyor. Siz göreceğiniz. Siz göreceğiniz. Bunun intikamı çok kötü alınacak. Osuruğumu bitirdiniz. Ama kötü şeyler olacak. Görürsünüz siz. Ee, şuna da verelim de şunu zaten sonra açarız. Ya da ilk başta kuşu açarız. Kuştan sonra havayı açarız. İsilik belirtisi olmaz, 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 olmaz. Şimdi tekrardan araştırma yapmalarını istemiyorum tatlım ben. Dünyada hastalıklı altı daha. Yapabilecek hiçbir şey yok. Yapabilecek hiçbir şey yok. Napolyon moduna girmek istemiyorum. Hadi. Bu sefer başarılı olacağız, inanıyorum. Hadi. Gücünü göster. Kuru bokun laneti. Enfeksiyonu yavaşlatan ilaç buldu. Ee, on bir. İlaç direncine vereceğiz. on bir. Hadi. Yayılmaya başlıyor yavaş yavaş. Biliyorum on dört. Daha hiç yayılmadınız. Havayı mı ikilesek, kuşu mu ikilesek bilemedim. Kuşu ikileyebiliriz. Eee, hiçbir şey olmayacak. Hiçbir şey olmayacak. Dur. Şu an hiçbir şey olmayacak. on ikiyiz. Puan gelebilir mi lütfen? Bu geliyor. Geliyor gelmekte olan. La la lay la lay la lay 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 lay. İşte bu kadar. Hadi bakalım. on üç. Yayılmada neye verebiliriz? Şu anlık vereceğimiz bir şey yok gibi. Aa dur, bir ilaç direncine verecektik biz. Evet. İlaç direncine bir verelim. Ki herkes bu bokun gücünü görsün. Görürsünüz lan siz. beş. Bana ne la? Bana ne la? Bir ülkelerden bana ne la? Yüzlerce kişiye bulaştı. Daha da bulaşacak. Herkesi hasta edeceğim.
Böyle götünüzü kese kese geçecek o bok. Öyle geçecek. <laughs> Pardon. Birazcık çirkinleşmiş olabilirim. Çok sinirlendirdiler beni. Dünyadaki insanlardan nefret ediyorum. Bulantı mulantı yok. Sessiz sakin. Yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Sneak sneak. Binlerce kişiye bulaştı ama Amerika'dayız sadece. Hadi. Yapabiliriz bunu. iki bin yirmi yediye geçti. Başladığından beri iki yıl geçti lan, hadi lan. Türkiye yoğun sel altında. Türkiye'ye git, Türkiye'ye git. Hı. Mısır içinde de yayılıyoruz. Evet. Amerika'dan bazı turistler buradaki tuvaletleri sıçtı. Şimdi e, yayılmaya daha veremiyoruz. yirmi bir. Acaba o etkinlik gelir mi? Bekletsem mi ya? Sıcakla, sıcak ülkeler daha da ısınıyor. Sıcak direnci verelim o zaman. Aslında Mısır'a gitti o. Gerek var mıydı ki ya? Oh. Daha fazla ülkeye bulaşıyoruz. Çok iyi. Oo, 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 oo. Ne oluyor? Motherfucker. Her yere bulaşıyoruz. Oo, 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 oo. Ya referanduma falan bir şeyler şey yapmışlar da hiç ba, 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 ba yani bana ne ya onlardan. Ben burada benim bokun lanetine odaklanmış durumdayım. Bir soğuk direnci versem bir de buna. Yetenekler. Bir de bir soğuk direnci vereceğim. Yayılmadan da şimdilik şuna versem vereyim ya. Çünkü kuş etkinliğini vermedi. Kuş göçü etkinliğini vermedi. Oh, oh. Ee, uğrama. Uğrama. Hiçbir şey uğrama sen. Biz birazcık daha şeyi güçlendirebiliriz ama. Bak biz bunu verdik ama gene bir şey olmadı. İlginç. Bundan sonra yayılma yerine şeye verelim. İlacın direncine falan verelim. Hey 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 hey, bir anda yok oluyor. Beni korkutmayın. Her yer, her yer.
Her yere gideceğiz. Soğuk algınlığından daha bulaşıcı. Kanada'da niye kimse tuvalete girmiyor? Grönland sıfır. Bir Grönland'e ulaşamadık bak şu an. O biraz üzücü. Soğuk direncini çok mu geç ver? Eh, sah sah sah. Şimdi yetenekler. Bir şunu verelim. Bir bunu verelim. Bu neymiş? Oh! Bunu verelim. Ee, bir bekletelim şu anlık. Olmadı en son şeye abanırız. Şu yüz olunca ne oluyor? Daha fazla alamıyor muyum? Ondan korkuyorum. Bekletip çünkü bir anda vurmak istiyorum ben hastalığı. Bir ne olur ne olmaz şu soğuğa verelim, biraz yavaş yayılıyoruz gibi orada. Şurada da sanki biraz daha yavaş yayılıyoruz gibi. Ne yapacağız? Ee, dur. Anemiyi bir düşürelim ya. Güvenemedim. Herkese bulaşmayacak diye. Şu an vermeye başlayabilirim bak. Tamam, yüzün üstüne de çıkıyor. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Ölümcüllüğü arttırmaya çalışacağız ki adamların şeyi, ilacı geliştirmesinden daha hızlı bir şekilde biz öldürelim. Pat pat pat. yüz on üç ölü mü? Ben öldürmemişimdir onları. Normal ölmüştür de yüz on üç tane de az değil mi lan? Kaç yıl geçti? Ölümcül olması için gelişmesi gerekiyor. Biliyorum evlat. Biliyorum. Bütün dünya benim şeyimin tadına... Şey pardon, çok yanlış bir cümle oldu. Hastalığımın tadına baktıktan sonra öldürmeye başlayacağım. Başlasın. Bu sefer ellemiyorum. Yeni küçük hastalık yayılıyor mu? <laughs> Güldürmeyin beni. Nerede kaldı acaba? Her yer oldu mu lan? Sağlıklı sıfır. Şimdi tatlışlarım. Size kötü bir haberim var. Size kötü bir haberim var. <laughs> İşte bu kadar. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Hepiniz ölün. Hepiniz ölün. İltihap belirtilerime. <laughs> Bokumun gazabına uğrayın. Bokumun gazabına uğrayın. Hepinizi öldüreceğim. Uhuhu.
Bokumun gazabına uğrayın. Bokumun gazabına uğrayın. Bokum nasılmış? Brezilya yok oldu. Peki ben nasıl daha da öldürebilirim sizi? Ben sizi daha da öldürebilirim. Daha da ölümcül. Oo. Şundan birazcık daha ölümcüllük kat. Oo. yirmi dokuz puan osurtuyorum ben sizi. Götünüzden bok çıkamıyor gibi arkadaşlar. Götünüzden bok çıkamıyor gibi. <laughs> Sefil yaratıklar. <laughs> Sayonara bitches. İşte bir bok deyip geçmeyin. Osuru küçümsediniz. Osuru küçümsediniz. Ama işte başınıza bak. <laughs> Bok. Bok kazandı. Çok sevgili YouTube. Osurukla beceremediğimiz işi kakamızla becerdik. Eğer bu bölümü beğendiyseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Bay bay.